Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cuma namazı müezzinliğini uygulamalı olarak göstereceğiz inşallah. Öğle ezanı okunduktan sonra cuma namazının ilk sünneti için cemaat ayağa kaldırılır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İmam Efendi cuma namazının ilk sünnetini kıldıktan sonra sağa sola selam verir ve ardından minbere çıkmaya başlar. Bu sırada biz Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Ardından iç ezan okuruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. İç ezan bittikten sonra İmam Efendi hutbesini okumaya başlar. Hutbesi bittiğinde İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani vel ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun der ve manasını bir verdikten sonra hutbesini bitirip minberden aşağı inmeye başlar. Minberden aşağı indiği sırada biz ayağa kalkarak kamet getiririz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel salah. Hayye alel salah. Hayye alel Felah, hayye alel felah. Kad kâmetus salâti, kad kâmetus salâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Kamet getirdikten sonra cemaat ve İmam Efendi iki rekatlı cuma namazının farzını kılar. İmam Efendi cuma namazının farzını bitirdikten sonra sağa sola selam verir ve ardından tesbihat bölüm, son sünneti kılmaya geçilir. Bunun için müezzin Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarakte ya zel celali vel ikram der ve cuma namazının son sünneti için cemaati ayağa kaldırır. İmam Efendi cuma namazının son sünnetini bitirdikten sonra sağa sola selam verir ve ardından tesbihat bölümüne geçilmeye başlar. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ardından tesbihat bölümüne geçilir. Ve huvel aliyyul azimu zul celali subhanallah. 33 defa subhanallah çekilir. Subhanel kerimi daimen elhamdülillah. 33 defa elhamdülillah çekilir. Rabbil alemine teala celle şanuhu Allahu Ekber. 33 defa Allahu Ekber çekilir. Burada müezzinin dikkat etmesi gereken İmam Efendi'den önce tesbihatı bitirmemesi, aynı anda bitirmeye özen göstermesi gerekir. Ardından La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab denildikten sonra eller kaldırıp dua edilir ve İmam Efendi Lillahi Fatiha diyerek cuma namazını bitirir. Böylelikle de cuma namazı müezzinliği bitmiş olur.